O ne şimdi, bunun adı ne?
Ruj.
Aldık bu da.
Ruj?
Hayır bu şeydi, neydi?
Ruj.
Tıraş köpüğü değil mi o?
Tıraş köpüğü o.
Hayır, ruj.
Sen gerçekten bilmiyorsun bunu.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle, sizlerle makyaj videosu yapacağız.
Ha. Kime yapacağız? Oh.
Ee, Özer'e yapacağız.
Bana yapmayacağım mı?
Emrecan mı?
Sana da yapacağım.
Bana da yapacak. Evet arkadaşlar, bugün makyaj yapacağız. Evet, ne makyaj yapacağız? Yaz tatiline giren liseli makyaj yapacağız değil mi Derin?
Hı hı.
Şimdi nasıl yapacağız?
Ee, bir <laughs>
Evet arkadaşlar, bu arada yukarıda çıkan ankette bir yerde kimin daha güzel olduğunu, Özer'le benim arasında kimin daha güzel olduğunu seçebilirsiniz arkadaşlar. Ee, o yüzden de sizlere güveniyorum. Evet.
Sence kim kazanır Emrecan abi?
Tabii ki de kim kazanabilir?
Sence Derin? Bence ben.
Bence ben. Ben daha güzelim değil mi zaten belli.
Hayır. Ama o belli olmaz makyaj.
ee, dayım
Evet, Derin normalde kara değil arkadaşlar. Tatile gittiği için simsiyah olmuş. Ee, o yüzden denizde yanmış değil mi Derin?
Aynen.
Evet.
Nasıl Deniz?
Güzel.
Güzel miydi?
Anlat bakayım.
Ee, yüz, yüzebiliyordum.
Nasıl yüzebiliyordun?
Böyle.
Ha, tamam. Şimdi bize malzemelerimizi tanıtır mısın?
O. Hı hı.
Aynen.
Hadi bakayım.
Far.
Far mı? Ay, İçini aç bakayım.
Var.
Nasıl, ne işe yarıyor bu?
Hı.
Ağzımıza mı sürüyoruz?
Evet. Ha, ağzınızı.
Aç bakayım.
Genelde
Evet.
Ha.
kirpik bir şey.
Kirpik.
Ha, kirpik şeyi.
Aynen.
Evet.
Ha tamam. Tamam, yavaş yavaş şeylerini tanıtalım. Burada arkadaşlar böyle herhalde kılları alması için bir şey var.
O tıraş berberlerde de var.
Hayır.
Aynen, tıraş berberlerinde de var.
Hayır.
Ne o?
Bu yanakları sürülüyor.
Hayır, sen bilmiyorsun.
Hayır.
Yanakları sürülüyor.
Sakal kestikten sonra değil mi o?
Hayır. Evet.
Kıllar dökülmesin diye.
Yanakları.
Bilmiyor musun sen Derin?
Hayır, biliyorum.
Hayır.
E.
Burada bu ne? Yeniliyor değil mi? Aç bakayım hazır.
Hayır.
Aç aç. Aç Derin.
Yenilmiyor.
Aç aç.
Oo, çok güzel de kokuyor.
Ye lan ye ye.
Yenilmiyor.
Ye ye.
Yenilmiyor.
Evet, burada da ne var? Burada ne? Bu ne?
Bu?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun sen, nasıl makyaj olursun? Ay ye bakayım.
Aynen.
Ye ye. Yesene.
Far far.
Ha?
Far.
Sen her şey far diyorsun. <laughs> Tamam, bu da farmış. Bu da mı far?
Acı o.
Kalem o.
Far bu, far.
Far.
Far ha.
Evet.
Neymiş?
Far.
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 Şimdi bir birisi kal.
O neymiş? O ne elindeki? Ruj.
Ruj.
Evet. Hayır.
Ruj.
Far.
Kirpik.
Hayır.
Hayır, ruj bu, ruj.
Kirpik.
Ruj, aç dudağını gel yapayım.
Kirpik bu.
Hayır, aç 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 dudağını, hayır.
Ya kirpik annem.
<laughs> Evet, şimdi hadi başlayalım Derin.
Ya kirpik.
Şimdi Özer'e ilk hangisini yapmak istiyorsun?
Bu ne?
Ruj.
Bunu mu yap bakayım Özer'e. O en son olur.
Yap.
Bunda yapılacak bir şey yok.
Ne?
Hadi seç. Ben sana vereyim en iyisi malzemeleri. Buyur Özer'e bunu yap Derin. Derin.
Nasıl yapılıyor?
Yüzünü boyayabilirsin.
Neresi?
Her yeri boya Özer'in, tamam mı?
Hı hı.
Yok artık.
Bak şöyle yap mesela. Bak şöyle geliyorsun.
Ulan senden başlasın.
Şöyle falan yapabilirsin.
Tamam, tamam.
<laughs>
Bunun çıkmadı çıkartması da var ama.
Tamam.
Çıkarması da var işte, o da sana kalmış Özer. Bana da yapacak zaten.
E nasıl çıkartacağız?
Yapayım mı?
Yap. Gel Özer, kameraya bakarak.
Ama gözümü falan sürmesen iyi olur.
Yap yap Derin, yap her yeri.
Tamam.
Ağzına yap.
Canım canım acıyor. Aa, aa, aa.
Ağzına yap, ağzına.
Hmm.
Derin tadına bak. Ruj yap, ruj.
Lütfen. Sakın sakın dedi kandırıyor seni.
Özel.
Ha? O yüzden öyle.
Burası mı?
<laughs> Aynen aynen.
Şuraları da yap Derin.
Yok. Hı.
Derin burnunu yap, burnunu.
Derin burnum hayır hayır.
Tamam.
Bu kadar mı?
Şey,
Aynen yeter.
Tamam.
bitti bitti.
Şimdi sana.
Bitti.
Tamam bitti mi?
Şey bitti.
Daha var o zaman al şimdi. Ah. Şimdi bu ne? Ruj mu bu?
Düz değil.
Ne bu?
Bilmiyorum. Far.
Ha far, her şey far zaten ha.
Var.
Ha yap Özer'in gözüne yap, gözüne.
Yok teker teker.
Gözüne hayır abicim hadi.
Derin.
Hayır senin.
Aynen.
Ha sıra bende mi? Hayır Özer'e Özer'e.
Aynen sırayla değil mi?
Sonra sana yapacak, ondan sonra bana dizecek.
Buraya yapacağım.
Öyle yap.
Yap. Hayır gözü o göz.
<laughs> Tamam.
<laughs> Göz tamam ya, istediğini yap, ben karışmıyorum, istediğini yap. Yap Özer yap.
Dur.
Yapmadın.
Yap.
Ha onun ne ya? Bir sürü bir sürü yap. Orayı boya, full boya.
Derin yapma.
Yap yap. Derin gözüne de yap.
Aşk olsun derin.
Derin gözüne de yap.
Yok derin gözümü çıkartırsın ama.
Gözüne yap. Çıkarma, gözünü kapa.
Hı.
Yap gözünü yap. Kapak diz kapı şuralara
Derin.
Dur.
yap.
Oralar çok zor.
Şunu alayım.
Bekle al birazcık daha.
Şundan.
Gözünü yap tamam mı Derin?
Hı.
Derin hayır hayır. Derin. Derin.
Gözünü kapat Özer hadi.
Derin enerji çıkartması da var onların.
Hadi çıkarır çıkarır. Yap Derin.
Derin canım ya. Ah ah derin.
Yap.
Ah ah.
Ya daha yapmadım.
Ah ah derin. Ah ah, ah. Derin kör oldum derin.
Bir de şuraya, bir de şuraya.
Derin kör oldum ama.
Bitti bitti bitti.
Bitti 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 bitti. Bakayım. Be, tamam bir de şunu yap. Derin gözünü kapat.
Ah ah.
Derin
Yok artık yok.
Aa!
gözünü kapa.
Daha nereye kaldı?
Daha var, gözünü kapa.
Kirpik olmaz, kirpik çık çıkartmaz.
Tabii gözünü kapa, gözünü kapa.
Kirpiklerini
Tamam sen yap. Nereye?
Tamam ben yapacağım, gözünü kapa.
yapmayacağız.
Nereye? Kaşın ortasına zaten.
Yapacağız hadi Özer gözünü kapa. Derin kaşının ortasına şuraya.
Ama olmadı ya.
Dur, dur, gel biraz Özer.
Kuru oldum.
Arkadaşlar kurallara sesleniyoruz. Derin boyu orayı. Gel Özer gel, kol, kolu, kolu yetişmiyor. Heh.
Ama Emrecan abi yaptın ayıp.
İşte bu.
Bu işkence.
Aferin, çak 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 çak.
Makyaj değil işkence bu.
Çak derin. Çak çak çak.
Hayır.
Çak. Evet şimdi sıradaki ne?
Şimdi geldik sana.
Hayır daha var, daha malzememiz bittikten sonra bana geleceğiz. Bu ne derin?
Ne ya?
Sıradakine
Bunu alacaksın bak herhalde bunu böyle alacaksın.
yanaklar mı?
Her yerini yap Özer'in, her yerine yap. Al.
Yanaklar. <laughs> Derin
Tamam.
Yap her.
ona da yapacaksın değil mi annelerini?
Evet evet yapacak hadi. Her yüzünü yap, yüzünü. Sakallarını yapma, yüzünü yap.
Tamam.
Ha yap. Burnunu yap, burnunu.
Ay.
Ay.
<laughs> Dur.
Dur ha.
Derin dur saçın.
Çok güzel oldu.
Ay.
Tamam Derin dur.
Ay.
Ya yetişmiyor.
Özer gelsene. Al Derin bir de şundan al.
Tamam derin.
Al şundan.
Hı. Var mı?
Evet. Özer.
Ay. O.
Ha. İşte bu.
Derin.
İşte.
Oo.
<laughs> Tamam. Bitti mi şimdi Özer'in makyaj malzemeleri?
Bitti bitti.
Evet.
Evet arkadaşlar sıra bana geçiyoruz. Yok bana geçmiyoruz.
Çok güzel oldum.
Özer'in bir makyaj malzemesi daha var, onu alıp geliyorum. Evet Derin kapağını ver.
Kapan.
Açabiliyor musun? Havaya göster arkadaş. Havaya göster. Yerde gözükmüyor. Aç bakayım. O ne şimdi? Bunun adı ne?
Ruj.
Aldık bu da.
Ruj?
Hayır bu şeydi, neydi?
Ruj. Ruj.
Tıraş köpüğü değil mi?
Tıraş köpüğü o.
Hayır ruj.
Sen gerçekten bilmiyorsun bunu. Tıraş
Ruj?
Derin sakalıma süreceksin onu.
tıraş köpüğü o.
Gerçekten ruj.
Hayır tıraş köpüğü.
Bak bu da jilet.
Baksana ruj.
Hayır ama bu yenilen bir şey, bu kraker rujun çikolatalı hali. Yiyeyim mi?
Aynen.
Evet, hayır.
Ver yiyeyim, bak bak arkadaşlar bakın. Bak yiyeceğim.
Ay.
Gördün mü?
Tamam tamam.
Hadi sür bakayım derin.
Hayır mı?
Tıraş köpüğü her yerine sür.
Hı.
Hadi.
Derin.
Boya yüzünü boya.
Ver.
Acı bana.
Boya ha.
A a a.
Ha. Nasıl acındırıyor kendini, nasıl acındırıyor kendini yapmasın diye.
Tamam derin.
Ha, diğer tarafını yap derin.
<laughs> Abi.
Diğer tarafı.
Sana da aynılarını yapacak biliyorsun değil mi?
<laughs> Ya derin yapacak.
Tamam derin. Neden sen ama şey yapıyorsun?
Sen yetişmiyorsun diye yardım ettim ben derine.
Öğretiyorum. Ben de yardım ederim.
Ha? <laughs> Derin şurayı da birleştir böyle diğer tarafa.
Oraya da yetişemem.
Dur dur dur.
Gel biraz Özer gel.
Başına da.
Derin ya.
Gel. Derin birleştir ha. Ha birleştir orayı, birleştir.
Tam dur saçıma geliyor. Dur dur.
Saçını yap, saçını yap.
Ben saç olmaz.
Her şey var, her şey var.
Saçımı yıkayamam ben.
Ben yıkarım hadi.
Ay şey yap yok ben saça şey yap.
Ya.
Çok daha
Evet.
Burnuna.
güzel oldu.
Özer'cim kameraya biraz yaklaşır mısın?
Burnuna.
Ha burnuna da yapacak istiyor çocuk ya. Yap.
Ama burun
Yap burnuna. Derin dudağını yapmayı unuttun.
Da.
yok artık.
Dudağı ne yok, ruj dudağı yapılır zaten. Şöyle. Hı, yap. <laughs> Yap.
Yiyeceğim.
Ya.
Tamam hadi. Yap yap.
Böyle yap.
De
Şu yap. <laughs> Arkadaşlar yolda görsem korkarım, şuna bak ya.
<laughs>
Yaklaş bakayım kameraya yaklaş. Yaklaş. Arkadaşlar Özer güzel olmadı mı?
Adrenalin gidiyor bence.
Dur foto S S alın.
Evet arkadaşlar, bu benim kardeşim.
Buraya bakın buraya.
Masal burada.
Evet Masal. Şimdi arkadaş, evet bu Derin'in kardeşi.
Bu benim kardeşim arkadaşlar.
Kafayı göster.
Ay ana.
Kafayı, evet şimdi Derin masala makyaj yapacağız. Yap bakayım Derin masala makyaj.
Ne?
Al ruju.
Hangisini alacağım?
Hah.
Annem izin verdi mi?
Evet. Yap bakayım yüzüne.
Nereye?
Buraya bak. Ve ben yapayım ver.
Nereye?
Masal gel aç dudağını.
Hayır. Hayır.
Ay nasıl duruyor? Eh. Hı, seni yerim. Heh.
Şöyle yapıyor.
<laughs>
Böyle yap.
Oluyor mu Derin?
Evet oluyor. Ben yapayım.
Ha? Hayır sen bana yapacaksın. Ben biraz bunu yapayım dur. Şimdi.
Şu, şu.
Dur dur. Gel bakayım Masal. Gel.
Aa!
Oy.
Gözüme.
Kız. Kız oldu.
<laughs> Kedi oldu. Şuraya da yap, şuralara da yap.
Kedi. Dur oraya da şunu yapacağım. Dur.
Şey yap da anla şey.
Dur dur dur.
Mor.
<laughs> Ve tamam.
Mor.
Tamam.
Şuraya da yap böyle.
Yok daha güzel, böyle çok güzel oluyor. El salla kameraya, el salla. El salla.
Aa!
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Masal. Kız kameraya bak, or bak. Bak Masal.
Bana değil kameraya.
Bak. Git.
Tamam.
Sağıma şimdi. Sağıma. Ah.
Hadi dayı sıra sende.
Tamam. Evet derim bana yap bakalım, sıra bende.
Bir sürü mü?
Evet bir sürü.
Tamam.
Derin.
Hadi ne istiyorsun?
Hangisini amaçlıyordum?
Derin yüzü görünmeyecek şekilde.
Ama rujdan, rujdan başlama.
Ver.
Rujdan başlayacağım.
Ruja mı?
Karışma Özer ya, of ya.
Ruja abi sen benim işimi bitirdin.
Ee, başını boyayayım.
İstediğini boya. Oy. Boya boya boya.
Ee,
Bo Oy çok yaşa.
Ya dur.
çok yaşa.
Yapamıyorum.
Tamam. Yap.
Dur masal. Ha.
Heh tamam.
Ha.
Derin ye suratı karala.
Başka? Dudağım ha.
Hop.
Ha.
Derin teker teker değil ama.
Tamam.
Tamam.
Yeter mi ruj?
Hayır.
Yetmez.
Ne hayır?
Evet. Yeter yeter.
Kız ne
Söz
Derin
bağırıyor la?
yeter.
bana yaptığına bak ama.
Ne bağırıyor?
Her yerimi yaptın ona hiçbir şey yapmadın.
Nasıl? Bana baktı bir garipsedi çocuk.
Tamam.
Hadi ruj bitti.
Ruj bitti ve dudağıma yapmadı. <laughs>
Dudağına yapmadın ama dur. Kendi
Ben yapayım ben.
Ya abi ya.
ağzını çıkaracağım.
Ya. Oldu mu?
Olmadı.
Olmadı altı.
Bakayım mı oldu mu ya?
Olmadı.
Aa!
Sticky boy. <laughs>
Aa, altına yapmadım daha.
Olmadı olmadı.
Hı. Tamam yeter. Kız sen ne yiyorsun?
Ne yedi?
İyi.
Ne yiyorsun sen? Kapat kapağını. Arkadaşlar şu anda buraya kadar izliyorsanız yoruma ruj yazmayı unutmayın.
Geç.
Evet, ruj yazmayı unutmayın yoruma.
Ruj hashtag ile.
Değil mi Masal? Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Ha ne yapsınlar? Söyle bakayım videoyu, söyle.
Bir de like.
Abone olmayı unutmayın.
Aynen, like ve abone olmayı unutmayın.
Bir,
Tamam.
bir de like.
Ha, yap bakayım bana.
Evet arkadaşlar, video daha bitmedi.
Sen YouTube sen YouTuber'ları izliyor musun?
Video daha. Evet.
Kimleri izliyorsun?
En sevdiğin YouTuber kim mesela?
Ee, seni, e, Furkan'ı,
Başka? Furkan. Furkan iz başka?
e, hmm, Burayı, Özer'i, Özer'i.
Başka? Buğray başka? Nasıl?
Benim kanalım yok ki.
Özel YouTuber kanalı yok ki.
<laughs> Şaka şaka.
Başka?
Başka bir şey izlemiyorum.
Şey izliyorsun ya böyle polis versus Minecraft mı ne?
He.
Onları niye söylemiyor?
Onları da izliyorum.
Onları da izliyor arkadaşlar YouTube'da. O yüzden yani o içerikleri çekenler daha fazla çeksin. Çünkü biliyorsunuz izleniyor.
Gel buraya.
Ah.
Huhu.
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 Derin burnuna.
Siyah, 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 siyah.
Hmm.
Ha, ha.
Ay, gek, gek, gek.
Tamam, tamam, tamam.
Bitti.
Bitti mi?
Evet.
Al şunu da, al şunu. Al şunu. Ver de masal onu ver. Lan dur lan.
Ay!
Kız ne yaptın? Elim bir şey oldu ya. Al.
Tamam, ver.
Elime bak ya. Ha ye, ah, ah.
Hayır!
<laughs> Şaka yapıyorum, yedirmeyeceğim tabii ki.
Dur dur. Derin derken yani e,
Hı.
Derin kirpiklere bak, şuralara yapmadım.
derin derken denizin kenarı derin.
Ha ulan yarıldım ha gülmekten. Açak bakayım, çok komik daha var ya.
Hı.
Masa.
Tamam bitti. Bu bitti.
He.
Ne?
He.
Ne?
He.
Bu bitti.
Ha bunda sıra. Yeter çok.
Derin yukarı yapmadın. Ka anla.
Yapma ya, sen karışma ya. Oraya ne?
Sen karıştın.
Yaptım yukarı. Şurada çizgileri yaptım ya.
Şura var. Şura gözde gözde derin ora.
Hayır, gözüne yapmayacağım.
Hadi.
Nereye takacağım? Tak.
Hı.
Bitti.
Evet arkadaşlar.
Şura.
Şimdi şunda, şimdi şunda.
Bitti ya.
Ha bitmedi.
Hay yapılan ben bir de yaptın.
Şunu yapmadık mı? Yapmadık.
Yaptın.
Yapmadık.
Ay şu an kendimi ilaç hissediyorum.
Şunları da yapacağım.
Şuraya gözüne bir.
Sıra bende.
Ha, bitti.
Ya.
Evet arkadaşlar daha fazla bu çileye katlanamayacağım. Özel yaklaş bakayım.
Bir de ben.
Kim daha güzel oldu? Şuradaki anketten yorumları beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. <laughs> Maalesef kim daha yakışıklı değil, kim daha güzel oldu. Neyse derim, demek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Bye.
Söyle.
Like atmayı unutmayın.
Ha.
Abone olmayı da unutmayın.
Ha.
Ne?
Bay bay.
Bay bay.
Bye.